Aa, Gürkan.
Aşağı atla, aşağı atla.
Adam var.
<laughs> Lan bir, sen eve düştün.
Bir karşı balkona girdim oğlum, ben nasıl girdim lan buraya? Gürkan neredesin?
İki kişiyi vurdum ben burada bayıldım.
Arkamızdan da gel Gürkan. Lan arkada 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 arkada.
Bayıldı.
Arkada. Ben de öyle yapıyorum biliyor musun? Bak ben aslında neden ölüyorum ben Gürkan biliyor musun? Farkında fa- şimdi fark ettim sen deyince. Ben yere düşeni ateş etmeye devam ediyorum, tamam mı? Diğerine sıkmıyorum.
<laughs>
Hani o ölsün gebersin önce de ben ölürsem öleyim yani. Vallahi bundan ölüyorum iki seferdir lan. Mermi bitiyor yerdekini öldüresiye kadar.
Biz toksik oyuncuyuz. Yanımızda bir daha gelsin. Bizim oyunumuz bozulur, sonraki de bozulsun. Ama biri bizi bayıltınca bayıltma diye de bağırıyoruz ortalıkta.
Ya öyle şeyler olmadı.
<laughs> Gürkan gel.
<laughs> Hoş.
<laughs> Sesi hala kulağımda yankılanıyor Koray.
Atla.
Tamam lan bulunma atlayacağım senin için.
Ora nere lan?
Yine binalı hangarlı bir yer işte ya.
İstemiyorum ya.
Aa dört oha sen atla deyince atladım, adamlar bizden çok önce atladı Koray. Bu arada yandık kaç. Buradan direkt aşağı atla.
Neymiş o? Aa, Gürkan.
Aşağı atla, aşağı atla.
Adam var burada.
<laughs> Lan sen eve düştün.
<laughs> Karşı balkona girdim oğlum, ben nasıl girdim lan buraya?
Benim canım gitti, sen oraya atladın.
<laughs> Karşıdaki balkona girdim lan.
<laughs> Korku böyle bir şey. Aha adamlar arkamızdan kovalıyor.
Şey.
Koray, Koray silahım yok.
Oğlum, oğlum benim de yok. Bekle geliyorum.
Ben kaçtım, karşıya kaçtım.
Nerede lan?
Aha yanımda adam var. Oğlum silah vereceğim elimle mi mermi... Lan elim, mermi elimle mi fırlatayım? İmdat. Koray bayılacağım.
Bayılırsan bayıl oğlum. Gürkan neredesin?
İki kişiyi vurdum ben burada bayılttım. Bir kişi daha geliyor.
Ben de burada birini öldürdüm.
Rushlıyor. Bana geliyor.
Koşuyorum.
O da bayıldı.
Arkadan biri daha sıkıyor. Lan ne oluyor? Neler oluyor? Tanrım. Aha pompalı var her yerde.
Lan bana sıkıyor.
Gitti bana. Bana da sıkıyor. Gördün mü?
Yok. Loot'la ilgileniyorum şu an.
Çok var mı? Bana da silah var mı?
Ben vallahi A K'ye bıraktım da mermisi yoktur büyük ihtimal orada.
Neyse aldım bir şeyler. Anam ben nereye çıktım? Buranın üst kat balkonmuş. <laughs>
Şu diğeri nerede?
Ben
Onun leşi gelmedi bana. Nereye kaçtı o çakal?
bilmiyorum, ben şurada birini öldürdüm.
Bak Bayıldı. Ona rushlayacağım.
Nerede?
Şu üç, üçlü mavi bina.
Nerede? Bu. Tamam geldim. Aa.
Koray aşağı atladı.
Dur görmüyorum. Aşağı mı atladı? Canım yok bu arada.
Öyle gördüm sanırım.
Gürkan solda.
Birini öldürdüm.
Canım yok oğlum bak. Ah, Gürkan.
Lan sana sıktım.
Ah Gürkan biri bana niye sıkıyorsun? Gürkan kaç oğlum, birini düşürdüm su yolda.
O mor elbiseli miydi o?
Yolda birini galiba öyle bir şeydi bilmiyorum. Yolda birini düşürdüm.
Aha.
Öldürsene canım yok.
Lan alamadım. Çaldı.
Oğlum bu Oğlum ölmüyor.
Biri çaldı.
Oğlum benim kilim bana gelmedi.
Şu kah.
Benim kilim bana gelmedi. Neden?
Senin bayılttığın o zaman bot muydu o? Adam mıydı? Kimdi çaldı? Aha bana yan binada kahverengi de.
Öl, ölme canım çok az. Öldün mü?
Yok. Lan ben bunu ne ara bıraktım?
Hangi kahverengi lan? Kahverengi hangisi lan?
Yanında yanında.
Şu. Yani alt katta mı?
Bilmiyorum oradan sen sıkmadıysan oradan sıktı da şu morlu benim aklımda kaldı. Nerede acaba ya?
Şu arka, şu binayı diyorsun değil mi?
Evet evet baktım bina. Orada yani sen sıkma. Aha orada aynen. Balkonunda, arka balkonunda.
Neresinde oranın ya?
Ha bana araçlıyor.
Ah.
Öyle ölürsün. <laughs> Ben bir hayvan gibi lootladım ama orayı.
Ah.
Ya morluyu sen mi vurdun? O adam yoksa sonradan bayıldı.
O mor, morlu öl, öldü şu an.
İçimde kaldı o adam.
Ölmüş lan. <laughs> Morlu yolda öldü. Ama canı full yani eğer o değil onu demiyorsan. Ama bak şurada hatta leşi gidip bakacağım şimdi ona.
Kıyafeti mor kıyafeti var mı? Baksana bir.
Bakacağım.
O değildi ya.
Neler oluyor? Bilmiyorum, bakayım bunda da sanki öyle bir şey var diye hatırlıyorum. Bu değil de.
Yok yok bu o değil. O arkalara bir yere sığındı. İnşallah, İnşallah şey değildir. Buradaki vurduğum nerede?
Aha. Araba vardı lan aslında, hızlı giderdik.
Şunu at, holografiyi buraya tak. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Drop dibimize, aha kafamıza drop attı lan.
Aha şu yolda.
<laughs>
O nasıl bir drop lan öyle harbiden? Her şeyi lootladın zaten, bir şey kalmadı ki bana. Ne var başka? E bir şey yok. Ya bu Gürkan ya.
Lan. Heh, şunu şuraya tak.
Oğlum şey var mı? Red Dot var mı Gürkan?
Red Dot attım galiba.
Neyse. Var mı bakayım, bende yok. Şunu at şunu.
Red Dot var. Gel attığım yeri buldum. Al.
Nerede? Tamam.
Al bunu da atayım. Al bunu da atayım.
Hadi başla.
Al bunu da atayım.
Ne yapıyorsun oğlum? Onu almayacağım. Tamam, hadi başlasın fight.
Güzel fight döndü ya.
Hayır bir tane daha kilim gelmedi benim ya. Vallahi gelmedi.
Benim de o mordan ge- o senin gelme dediğin var ya.
O.
O benim şu dağın eteğinde vurduğum adam çaldı onu.
Hı.
Ben bitirecektim onu. Leş gitti veyahut da
Ben hızlıca hızlı hızlıca bitirmeyeyim diye hani böyle adama rushlayayım diye şey yaptım, bıraktım.
o kahverengideki adamla vurmuş olabilir onu. Çünkü ben ona sıkarken öldü.
Bilmiyorum artık kim öldürdü de bir tane kilim gelmedi. Neyse ya, alırız bir iki tane daha.
Benim aklım hala morda. <laughs> Nereye saklandı acaba?
Belki de ölmüştür oğlum.
İşte belki de öldü. Bakmadım o hengamenin içinde. Mithrain tarafına mı gitsek ya?
Fark etmez.
Biz gidene kadar inşallah Rezon biter ya. Rezon'dan ölmekten bıktım.
Karşıdaki kapılar açılmış yalnız buranın.
Bunlar çatışıp gitmiştir ya.
Belli olmaz oğlum, biliyorsun yani. Çok pusan oluyor.
İşte onları hiç sevmiyorum.
Karşıda araba var lan, canavar. Onunla mı gitsek hızlıca?
Geldik Midstein'e. Midstein'e. Midstein'e dedim. Midstein'e. Bir söyleyemedim adını.
Yok.
Aha.
Aha.
Arkanda sana sıkıyorlar.
Ya bana sıkmıyor. Birbirlerine sıkıyorlar gibi geldi.
Aha Scar'la bayılttılar birbirlerine.
Evet. Bakayım, görmeye çalışacağım. Göremiyorum. Aha gördüm.
Bayıltılanı çaldım. Aha arkadan da sıkıyor Koray.
Tamam ben de bunu öldürdüm.
Bu dibimdekini ben de öldürdüm.
Öldü mü? Tamam. Ben o
Uzaktaki çok uzakta bayılmıştı bu arada. Orada bir kişi daha olabilir.
şey senin çal çaldığın var ya, o çaldığın adamı yani kili, kili almaya çalışan adamı öldürdüm ben.
Gidelim o zaman Midstein'e.
Gidelim. Direkt öldü zaten, onun takımı yok.
Aha adam body yedi.
Nerede?
Önümde yüz kırkta iki kişi.
Şurada nakladım.
Nakladı mı?
Bayıldı. Aynen bayılttım. Bir, bir tane daha var, o arkadaşı ona gidecek. Mermi değdiremedim lan. Kayanın arkasında Koray.
Bu önümdekinde mi?
Evet evet evet. Bayıldı. Araç geldi bu arada. Nereye geldi bilmiyorum.
Önümde.
Ha altımızdan geliyor.
Ah, çok indi, çok indi. Ah, çok indiler. Dur. Pus pus pus. Oha. Ne kadar çok iyi. Arkamızdan da yiyoruz. Gürki. Ah, arkada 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 bir arkada düştü.
Bayıldı.
Abi her yerdeler. Bekle, kaldırın kaldırın. Gel çalının içine girersen.
Neredesin?
Bize sıkmıyor, bize sıkmıyor.
Yalan kilimi çaldı şerefsiz. Ona bir rushlayacağım ben.
Benim canım yok bu arada.
Sen can bas. Kilimi çaldı. Ben seni sormaz mıyım şimdi? Ha iki kişi.
Dur bekle ben öldü mü ikisi de? Ha solda.
Aa soldan gelmiş. Altta Koray. Can bas.
Nerede? Dur.
Alt kayada.
Nerede?
Lan kilimi çaldı ya. Bütün killerimi çalıyorlar lan.
Adamı göremiyorum. Nerede bu?
Alt kayada alt kayada. Şeyde. Ben görüyorum şu an. Öldü.
Allah Allah. Bu neymiş bu maç ya?
Lan seçsene.
Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Ba şey var mı?
Seçmiyor yarım saat.
Kit var mı kit?
Al şunu vereyim. Adamlardan toplayıp kilimi çaldı ya.
Aha bunu nereden buldun lan Gürki?
Bilmiyorum oyunun en başlarında buldum. Adamlarda dolu kit de. Şerefsiz kilimi çaldı.
üç üç. Aha bir kişi var lan.
Oha. Koray. Şeyini bas.
Ses duyuyorum.
Şeye bas. Enerji bas. Enerji bas. Alan geliyor.
Enerjim yok. Kaçıyorum ben.
Koş sen. Ben enerjimi fullleyip hızlı koşacağım.
Aa, araba var. İstiyorsan. Bir kişi var zaten.
Patlamıştır o ya.
İstiyorsan.
Hadi alan geldi alan. Koş koş koş. Bırak şeyi. Ters koşun.
Patlamış abi.
Bana gel.
Ben şuradan Aha, F beş buldum ben
Lan şerefsiz kilimi çaldı ya. Senin neyine benim kilimi çalmak? Çık lan ortaya. Hıncımı senden alacağım. Alana ölme. Hıncımı senden alacağım.
Nerede lan bu?
Alana gidelim alana.
Şarjörleri dolduruyorum.
Aa, alan öldü ya.
Anam oyunum dondu zannettim gene ya. Ya arkadaş.
Easy.